Yaşasın Atatürk, yaşasın Cumhuriyet. Teşekkürler.
Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı büyük bir coşku ile kutlandı. Kısa adı A T E olan Almanya Türk Ekspatlar Derneği'nce Almanya genelinde on yedi şehirde organize edilen etkinliğe iki bine yakın kişi katıldı. Cumhuriyet Kahvaltıları Buluşması adı ile organize edilen toplantılardan biri de Frankfurt'ta gerçekleştirildi. Frankfurt'taki organizasyona yaklaşık iki yüz kişi katıldı. Türkiye Cumhuriyeti Frankfurt Başkonsolosu Nagihan İlknur Akdevelioğlu, Hessen Eyalet Milletvekili Turgut Yüksel, Muavin Konsolos Gökay Özütürk ve çeşitli sivil toplum kuruluş temsilcilerinin de katılıp destek verdiği buluşma İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Sonra kısa bir selamlama konuşması yapan Almanya Türk Ekspatlar Kurucusu Fırat Cem Tuncel, katılan herkese teşekkür ederek Gazi Mustafa Kemal Atatürk bizlere şunu söyledi. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Bu söz bizlere şunu hatırlatıyor. Cumhuriyet hiç kimseyi yalnız bırakmaz dedi. Tuncel şunları söyledi. Biz ekspatlar da gurbette biliyoruz ki en çok ihtiyaç duyduğumuz şey dayanışma, yardımlaşma ve aidiyet duygusudur. İşte Almanya Türk Ekspatlar Topluluğu tam da bu ruhla hareket ediyor. Bu yıl A T olarak altıncı yılımızı doldurduk. Yalnızca Cumhuriyet kahvaltıları değil, yıl boyunca Almanya'nın her büyük şehrinde düzenlediğimiz düzenli etkinliklerle ekspatları bir araya getiriyor, birlikte öğreniyor, birlikte paylaşıyor ve birlikte güçleniyoruz. Tuncel, bugün gelinen noktada on bini aşkın aktif üyeyle Almanya'daki en güçlü Türk topluluklarından biri olduklarını vurguladı. Fırat Cem Tuncel, son yıllarda Türkiye'den Almanya'ya çok sayıda nitelikli insanımı, mühendisler, doktorlar, akademisyenler, sanatçılar yeni bir hayat kurmak için geliyor. A T E, işte bu yeni gelen kardeşlerimize kucak açıyor, onları yalnız bırakmıyor. Cumhuriyet, kimseyi kimsesiz bırakmadığı gibi biz de ekspatları kimsesiz bırakmıyoruz. Katılımlarıyla bizlere destek olan Türkiye Cumhuriyeti Frankfurt Başkonsolosu Sayın İlknur Akdevelioğlu'na, ayrıca bizlerle olan değerli milletvekillerimize ve ataşelerimize teşekkür ediyorum dedi. Tuncel, sevgili çocuklar, sizler Cumhuriyet'in en güzel şarkısısınız. Siz büyüdükçe, öğrendikçe, özgürce güldükçe Cumhuriyet her daim yaşayacak. Unutmayın, Cumhuriyet sizin gülüşünüzde, sizin özgürlüğünüzde yaşıyor, dedikten sonra şunları ifade etti.
Sevgili çocuklar, değerli büyüklerim, kıymetli dostlar. Bugün hep birlikte Cumhuriyetimizin yüz ikinci yaşını kutlamak için buradayız.
Cumhuriyet sadece bir tarih değil, sadece bir yönetim biçimi değil. Cumhuriyet, özgürlüğün, eşitliğin ve onurlu yaşamanın adıdır. Yaşasın Atatürk, yaşasın Cumhuriyet. Teşekkürler.
Nagihan İlknur Akdevelioğlu ise Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının birçok zorluklarla mücadele edip bir o kadar da engelleri aşarak kurdukları Cumhuriyet'in önemine dikkat çekerek şunları ifade etti.
Avrupa'daki Türk Ekspatlar grubunun değerli üyeleri, Frankfurt'taki Türk toplumunun kıymetli temsilcileri, sayın milletvekilim, ateşelerimiz. Ben de hepinizi bu güzel pazar sabahı yürekten selamlıyorum. Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılında memleketten uzakta biraz da memleket hasretiyle Frankfurt'ta bir araya geldik bugün. yüz iki yıl az bir zaman değil. Yol uzun, yol şartları çetindi. Bundan sonra da muhtemelen e, bu mücadeleler devam edecek ama e, ben her zaman için şunu unutmamak gerektiğini düşünüyorum. E, Cumhuriyeti kuranlar gerçekten çok büyük mücadeleler verdi. Sonrasındaki süreçte yaşananlar da öyleydi. Bugün geriye dönüp Atatürk'ün hayatına baktığınızda mesela en başından itibaren çok büyük engellerle karşılaştığını görüyorsunuz. Bugün Almanya'dayız. Yaklaşık dört milyon Türk'üz. Frankfurt'ta bu arada, burada bir aradayız. Ee, bence unutmamamız gereken e, bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi, ne olursa olsun yurt dışında bizleri bir araya getiren ortak değerler oluşu. Bizi bir araya getiren şey sadece Türkiye, Türkiye'de olanlar, Türkiye siyaseti değil, buradaki ortak sorunlarımız. Ben açıkçası herkesin bu bilinçle düşünmesini, algılamasını ve birlikte hareket edeceğimiz noktalarda egoları öne sürerek ayrılıkçı hareket etmemesini beklerim. Gittiğimiz her yerde güçlü lobiler oluşturabilelim. Son dönemde Türkiye'den göç eden gerçekten çok kıymetli, çok nitelikli insanlarımız var. Ama bu insanlarımız e, bir arada olmak ve işte lobi oluşturmak için de aslında oldukça aktif hareket etmek zorundalar. Ben Avrupa'daki Türk ekspatların e, buradaki sıkıntılar karşısında mücadele edeceğini, pes etmeyeceğini biliyorum. Buna inanıyorum. Bu bizim genlerimizde var. Buna karşılık biraz daha fazla, biraz daha fazla Türkiye insanı olarak bir araya gelmeye yönelik çaba sarf etmeliyiz. Cumhuriyet'in yüz ikinci yılında hepinizi ben de sevgiyle kucaklıyorum. Nice Cumhuriyet kutlamalarını, yıl dönümlerini diliyorum. Bu vesileyle Cumhuriyetimizin tüm kurucularını, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve emeği geçen bu Cumhuriyete herkesi, tüm işçilerimizi, öğretmenlerimizi, doktorlarımızı, mühendislerimizi hepsini saygıyla ve rahmetle anıyorum. Nice cumhuriyetlere. Sağ olun.
Cumhuriyet Kahvaltıları adı altında son yıllarda gelenekselleşen bu buluşmalar, Almanya'da yaşayan Türk toplumunun farklı kesimlerini bir araya getirerek hem Cumhuriyetimizin değerlerini yaşatma hem de yeni nesiller arasında birlik, dayanışma ve kültürel bağları güçlendirme misyonu taşıyor. Biz de Fırat Cem Tuncel'e artı kırk dokuz olarak her biri kendi alanında eğitimli ve yetkin kişilerin yurdumuza ve Cumhuriyetimize katkılarının ne olabileceğini sorduk.
Çok istemediğimiz zamanlardan geçmiş olabiliriz ama hani e, her şey bir fırsat yaratıyor. Bu yurt dışına gelmek, Almanya'ya gelmek, tabii ki sadece Almanya'da değil, farklı ülkelerde expat olarak çalışmak da ülkemize bir katkı olarak dönecek nihayetinde. Nasıl ki bugün e, eski e, buraya gelen Türklerden gelenler, evet, ilk aklımıza gelen nedir? Futbolcular mesela. Onlar nasıl ki Türkiye'ye dönüp oynuyorsa, bize katkı sağlıyorsa, milli takımımıza ya da ekonomimize bir şekilde katkı sağlıyorsa, gurbetçiler de aynı şekilde, expatlar da aynı şekilde bir şekilde e, bilime katkıda bulunarak, e, bizim üretimimize katkıda bulunarak e, geleceğimizi daha güzelleştirecekler.